Ve ekonomi yönetimi başta Sayın Nebati olmak üzere insanları borsaya yönlendirdi. Bu konudaki tweetleri şimdi zaman tasarruf için burada göstermek istemiyorum. Dediler ki borsaya gidin, en kazançlı borsa olacak, şu olacak, bu olacak. Bu arada tabii bazı bankaların borsa değerleri spekülatif olarak yükseldi. Borsa yükseliyor algısı oluştu. 50 bin lirası, 10 bin lirası, 5 bin lirası olan insanlar yani paramın kıymeti kaybolmasın. Adamcağız para kazanmaktan geçti, paramın kıymeti kaybolmasın diye borsaya yöneldi. Sonra ne oldu? 13 Eylül'den itibaren borsadaki hisse senetleri sapır sapır düştü. Ey hükümet, ey saray, ey Nebati, milleti borsaya siz yönlendirdiniz. Millet devletine güvenir, güvenmelidir de. Şimdi ne oldu? Spekülatörler, brokerlar, kimse bunun sorumlusu. Milletin 5,5 milyar TL'si yandı, bitti, kül oldu. Nasıl olacak Erdoğan şimdi bu iş? Senin bakanın milleti bu borsaya adres gösterdi. En garantili, en güçlü para yatırım aracı diye. 5,5 milyar TL'den bahsediyoruz. Bir yanda da bir tartışma var. Sermaye Piyasası Kurulu önceki başkanının kız kardeşi, milletvekili kız kardeşinin ve sarayın iki danışmanının kurduğu bir kumpasla bir rüşvet, borsa manipülasyonu, borsada küçük şirketleri kurtarma, batırma, yükseltme, çıkarmaya dayalı bir rüşvet sarmalından bahsediyor. Bir hanımefendi diyor ki sarayın danışmanı dedi ki o danışmana gitme, bana gel, ben daha az alırım. O senden seni çok koparır, keser dedi diyor, kadın söylüyor. Cumhuriyet Halk Partisi suç duyurusunda bulundu, daha tık yok. İYİ Parti suç duyurusunda bulunamadı bile. Bulunamadı. Bulunmak istedi de bulunamadı. İYİ Parti adliyeye gitti. Savcı. Savcısız adliye olur. Olmaz. Ama yok, savcı. Soruşturma açmayı bırak, savcı soruşturma şikayet dilekçesini eline almaya korktu. Ve 5,5 milyara insanımızın batarken 180 milyon doların birbirine yakın villalarda, kasalarda olduğu konuşuluyor. Erdoğan. Sen bunlar hiç kulağına gelmiyor mu? İki danışmanını işten attın. Bir milletvekilin var bu konuda adı geçen. Bunu da sonra vekil yapmayız olur biter diyemezsin. Aklanmak durumunda. Demişti ya bir AK Parti MKYK üyesi. AK Parti arınmalı diye. Pisliğe bulaşan şey için arınma kavramı kullanılıyor. Yani AK Parti'nin bir MKYK üyesi AK Parti pisliğe bulaşmış dedim yani. Erdoğan sen niye seyrediyorsun bunları? Kurduğun parti pisleşmiş. Pisliğe bulaşmış. Engin Altay söylemiyor. Senin MYK'ya söylüyor.
Suç duyurusunda bulunuyor kadıncağız. Diyor ki sarayın danışmanı benden rüşvet istedi. Hatta dedi ki ona gitme, o daha fazla alır. Bana gel. Danışmanları işten atarak bu işten sıyrılamazsın. Bunlar olmaz. Eğer bizim bunları unutacağımız zannediliyorsa herkes bilmeli, Türkiye ve dünya bilmeli ki 128 milyar doları nasıl unutmadıysak, ayda 10 bin dolar rüşvet alan siyasetçiyi nasıl unutmadıysak, bakanlığı dolandıran bakanı nasıl unutmadıysak, kamu özel işbirliğindeki geçiş garantilerini nasıl unutmadıysak, nasıl verildiğini, bunu da unutmaya niyetimiz yok. Herkes böyle bilsin. Ama şunu anlamıyorum. Borsa İstanbul'un 9-10 yöneticisi var, yönetim kurulu. 9, 5 tanesi direkt Erdoğan'a bağlı. Birisi Erdoğan'ın ekonomi politikaları kurulu üyesi. Borsa İstanbul Yönetim Kurulu üyesi. Rabia Mor. Birileri Erdoğan'a bağlı Devlet Denetleme Kurulu'nun başkanı. Borsa İstanbul Yönetim Kurulu üyesi. Birisi Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı. En büyük devlet memuru eski sistemdeki. Birisi Cumhurbaşkanlığı İletişim Koordinatörü, İletişim Başdanışmanı. İsimlerini vermiyorum. Birisi de Katarlı ortak. 5. 4 değil Erdoğan, 5. Bunların hepsi Erdoğan'a direkt bağlı. Ve Borsa İstanbul'da manipülasyon. Borsa İstanbul'u kim denetleyecek? Sermaye Piyasası Kurulu. Sermaye Piyasası Kurulu denetleyecek de Sermaye Piyasası Kurulu kendi üstüne bulaşmış çamur deryasında debeleniyor. Sen de savcılara el koyuyorsun, müdahale ediyorsun. Sermaye Piyasası Kurulu ile ilgili iddiaların önüne gövdeni koyuyorsun. Sermaye piyasası kendini kurtarmakla meşgul. Peki Sermaye Piyasası Kurulu'nu kim denetleyecek? Devlet Denetleme Kurulu Başkanı. O nerede? Borsa İstanbul'un yönetiminde. Aşağıda. Ama borsanın üstündeki SPK'yı denetleyecek adam Devlet Denetleme Kurulu Başkanı yukarıda. Erdoğan nasıl olacak? Böyle devlet yönetilir mi? Yani mahalle bakkalı böyle yönetilmez desem bakkallara yapılır. Onların bile bir düzeni, intizamı, nizamı var ya. Kuralı, kaidesi var kardeşim. Böyle şey olur mu arkadaşlar? Ve sanki şu anda ben Erdoğan'a baktığım zaman değerli arkadaşlar şunu görüyorum. Karşımda bir devlet başkanı görmüyorum. Yani aldığı yetkilere, kendine bağladığı kuruluşlara bakınca karşımda dev bir holding başkanı görüyorum. Niye böyle bir hisse kapılıyorsun Engin Altay derseniz? Biraz önce saydım, borsayı kendine bağlamış. Borsa İstanbul'un 5 yöneticisi Erdoğan'ın sarayındaki memuru. Kankaları. Merkez Bankası kendine bağlamış. Başkan değiştirmekten yoruldu. Türkiye Varlık Fonu Erdoğan Başkanı. Kamu özel işbirlikleriyle ilgili muhalefet ya da vatandaşın zerre bilgi alması mümkün değil. Erdoğan ol deyince oluyor, yapın deyince. Ya bir Cumhurbaşkanı şöyle bir yazı yazabilir mi? Kınalı, Malkara, otoyolunu şu firmaya şu oturup konuşup pazarlık yapın, verin diyebilir mi ya? Dağ başı mı burası ya?
Bunu yapıyor. Bunu yapıyor. Biz 21B ihalelerinden şikayetçiydik. Şimdi istiyoruz ki keşke 21B ile bari yapsınlar. Bu noktada başka devletten bir metrekare hazine arazisini satın alacaksınız ya da kiralayacaksanız o evrak bir dönüm, 10 dönüm, 100 dönüm demiyor. 10 metrekare bir hazine yerini kiralayacaksan o evrak Erdoğan önüne gelmeden devlet onu sana ne satabiliyor ne de kiralayabiliyor. Ne oldu? Her şeyi kendine bağlamış. Ekonomik bütün mekanizmalar Erdoğan. Bundan dolayı insanlar kendisini eleştirmesin, tepki göstermesin diye de demokrasiyi daraltabildiği kadar daraltmış. Özetin özeti şudur değerli arkadaşlar. Millet özel bankalara, tefecilere ve faiz baronlarına çalışıyor. Milletten devlet topluyor, bunlara veriyor. Bankalardan millet faiz alıyor, batıyor. Bu özel bankalar, tefeciler ve faiz baronları da saraya çalışıyor. Türkiye'nin içinde bulunduğu hal budur. Böyle bir hal içinde Fuat Oktay dün mü? Dün bir açıklama yapmış. Dün bir açıklama yapmış. Demiş ki doğalgaz faturalarının %80'ini biz ödüyoruz. Vay be! Avrupa felaket içinde diyor Erdoğan. Avrupa bizden daha çok olumsuz bir süreç yaşıyor diyor Erdoğan. Şimdi Fuat Oktay'a önce şunu söylememiz lazım. Fuat Oktay, bütün ülkelerde böyle zaten. Türkiye'nin yaptığı bir şey değil. Fark şu, Avrupa doğalgaz sübvansiyonu yapıyor, bir de üstüne millete nakdi yardım yapıyor. Nakdi yardım. Küçük ve orta ölçekli işletmelere de yapıyor, vatandaşa da yapıyor. Hem Covid'de yaptı, hem de şimdi bu Rusya ambargosundan dolayı, Rusya'nın gaz vanalarını kısmasından dolayı Avrupa bunu yapıyor. Biz veriyoruz diyor. Babanın parasını veriyorsun kardeşim. Devlet dediğin nedir? Devlet milletindir. Devletin sahibi millettir. Sen geçici bir süre için orayı sevk idareye oturtulmuş birisin. O devletin kasasına senin verdiğin parayı aldığın kasayı dolduran millet. Sen o kasadan millet için biraz doğalgaz sübvansiyonu yapıyorsun, evet. Sonra kasanın tamamını beşli çeteye, faiz baronlarına veriyorsun. Yaptığın bu. Çıksınlar, desinler ki mesela Sayın Genel Başkanımız bir hafta ışıksız, elektriksiz kaldı. Niye? Çok mu merak ediyor? Hayır.
Türkiye'de toplam 4 milyon hanenin iş yerinin elektriğini kesildiğiyle ilgili bize bir bilgi yok. Hayır, yalan. Kardeşim CİMER'e sormuşuz. Soru önergesi vermişiz. Cevap yok. <clears throat> 9 aydır biz bu konuda tek cevap alamadık. O zaman sükût ikrardan gelir. Evet, AK Parti döneminde Türkiye'de 4 milyon hanenin, insanın elektriği, doğalgazı bilmiyoruz, kesilmişti. Şimdi buradan Fuat Oktay'a soruyorum. Devletin yapması gereken bazı işler var ki kim başında olursa olsun yapacak. Doğalgaz sübvansiyonu öyle bir şey. Cumhurbaşkanı kim olursa olsun yapacak. Sen bundan övünemezsin. Sen bundan övünecek bir şey yapacaksan şunu yapacaksın. Kardeş, biz şeffaf devletiz. CHP soru sormuş CİMER'e. Şu yıl 2021-2022 arasında şu kadar hanenin doğalgazı kesilmiş. Şu kadar hanenin doğalgazı kesilmiş dersen ben senin için devlet adamı derim, devlet şeffaf derim. Buradan tekrar soruyorum. Son dönemde kaç hanenin doğalgazı kesildi? Sayın Fuat Oktay. %80'ini biz ödüyoruz diyerek buradan sana ekmek çıkmaz. Son dönemde kaç hanenin iş yerinin elektriği parası ödenemediği için kesildi? Sayın Fuat Oktay, Cumhurbaşkanı Yardımcısı. Ben de bu memlekette milletvekiliyim. Millet adına soruyorum kardeşim. Önce bunların hesabını hiç değilse yasa gereği, anayasa gereği çık basın toplantısı yap demiyorum ki. CHP sana soru sormuş. Sen orada raf elması mısın? Bu sorularımıza cevap vermek zorundasın. Ve bu cevapları işte meclis açıldığında bu soruları ısrarla sormaya devam edeceğiz. Bakın bir şey söyleyeyim. Maalesef şu anda kapalı devre çalışan bir devletimiz. Kapalı devre. Nasıl? Merkez Bankası için ben sordum. Dedim ki kur korumalı mevduat için hazineden verilen, şu kapıyı kapat. Hazineden verilen para ayrı, Merkez Bankası'ndan da yasa gereği verilen bir para var. Kur korumalı mevduat var. 75-80 milyarı gitti hazinenin. Zenginin varlığını koruyalım. Zengin zenginliğini sürdürebilsin diye fakir fukaranından toplanan vergilerin 75 milyarı zengine gitti. Bu giden, bildiğimiz, hazineden giden. Yasaya göre, mevzuata göre Merkez Bankası'nın da bir desteği var. Bilmiyoruz. Ve bunun da hazineden giden kadar olması mevzuat gereği, yani 75 milyar hazineden gittiyse inanın, bilin ki bir o kadar da Merkez Bankası'ndan kur korumalı mevduat sahiplerine para gitti. Bu bir felaket.
Bu bir felaket. 50 milyon dolar para yok diye tank palet fabrikasını Katar'a peşkeş çeken kafa bir avuç zengini korumak için 150 milyar TL parayı, hazinenin parasını feda etti. 50 milyon dolar dedi, kaç, 20 lira olsa ki 1 milyar mı? 1 milyar. 1 milyarı bulamadığı için tank paleti Katar'a peşkeş çekeceksin. Zenginin zenginliğini korumak, sürdürebilmek için 150 milyar TL'yi 3-5 zengine, fakir fukaradan toplayıp feda edeceksin, vereceksin, peşkeş çekeceksin. Böyle devlet falan olmaz kardeşim. Merkez Bankası'na, şehir hastaneleri iyi yapmışsın. Kaça yaptın kardeşim? Ben muhalefet partisiyim ya. Kaç liraya mal oldu bu bize? Cevap yok. Başka kesintilere cevap yok. Yürütme sus pus. Yargıda Erdoğan gövdesini koydu. Nerede bir rüşvet, yolsuzluk iddiası var? Adliyeye gidiyoruz, Erdoğan gövdesini koyuyor. Bir dakika. Hakim, savcı da maalesef lanet olsun o çay bahçesine. O çay bahçesinden sonra yargının şirası bozuldu kardeşim. Çay toplama muhabbetinden sonra. Yargıya da buradan sesleniyorum. SPK'da yaşananlar ve daha öncekiler 128 milyar dolar dahil, bakanlığını dolandıran bakan dahil hangi birini sayayım? Ayda 10 bin dolar mafyadan rüşvet alan siyasetçi dahil. Eğer yargıysan, eğer hakikaten Cumhuriyet'in savcısıysan korkma be kardeşim ya. Korkma, millet arkanda durur ya. Seni alırlar Ankara'dan çok çok Erzurum'a gönderirler. Gidiver, Erzurum'da memleketin güzel bir yurt parçasıdır ya. Korkmayın ya. Yürütme devleti kapalı devre yaptı. Çok şükür yargıda kapalı devre olmaya başladı. Bu artık bu yaşananlar kabul edilebilir bir tablo ve durum değildir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin en kötü ihtimalle 8 ay kalan iktidarında herkes rahat olsun ki Bay Kemal halk düşmanlarından bu işlerin hesabını çatır çatır soracaktır. Kimse kusura bakmasın. Helalleşme evet, sınırsızca, içten gelerek, samimiyetle bir helalleşme, ciddiyetle de bir hesaplaşma yapmak namuslu insanların görevidir. Hep söylediğim bir şey var. Vakit namuslular için cesaret vakti. Hepinize çok teşekkür ederim.